Nörooftalmolojik hastalıkların belirtilerini sayacak olursak tabii ki başta görme kaybı gelir, görme bulanıklığı. Bu görme bulanıklığı görme keskinliğinin azalması şeklinde olabileceği gibi görme alanının belli bir bölgesinin görülememesi, yani görme alanı kaybı şeklinde olabilir. Hastanın cisimleri çift görmesi şeklinde olabilir. Bu da göz adalelerinin etkilendiği, göz hareketlerinin birbirine paralelliğinin bozulduğu durumlarda oluşmaktadır. Bunun dışında göz bebeklerinin şekil değişiklikleri, farklı büyüklükte olabilmeleri veya ışık reflekslerinin çeşitli bozuklukları da nörooftalmolojik hastalıkların belirtileri arasında. Bir de kas hastalıkları, kas sinir hastalıkları ile ilişkili olarak göz kapağında düşme, göz kapağında fazla açılma, yüzün belli bir yerinde veya bir yarısında veya bütün yüzde veya sadece iki göz kapağında kasılmalar, ufak titreşmeler şeklinde de bazı belirtiler olabilmekte.